Merhabalar.
Herkese merhaba.
Evet, inşaatımız, tadilatımız devam ediyor. Ben iki gün boyunca yoktum. Ee, babam rahatsız. İstanbul'a gittim. İki gün onlarla birlikte vakit geçirdim. Orada bazı halletmemiz gereken işlerimiz vardı. Onları hallettim, geldim. Ee, Tarık bu arada tabii ki devam etti çalışmaya. Buradaydı. Ee, bayağı da güzel şeyler yapmış. Şimdi hem neler yaptı onları göreceğiz. Hem de bugün yine e, yapacağımız çalışmalar var. Onlarla devam edeceğiz. Evet, duvarın alçısına başlamış. Bu iki duvarın sıvası bitmişti. Ben gittiğim zaman. Bu duvarın alçısını yapmış. Bir tanesinin sıvası yoktu sanki. Şunun sıvası yoktu değil mi? Onu da yapmışsın.
Vallahi onu hatırlayamadım mesela ya. Sen bak.
Yok, ikinci katı geçmişsin.
Ha, ikinci katı geçtim, evet.
Ha, düz sıva yapmışsın. Yani ince sıva yapmışsın.
Hı hı.
Buranın alçısı bitmiş. E, alçının üzerine yine güzel bir beyaz renk seçeceğiz. Böyle e, canlı duracak bir beyaz renk. Beyaz boyayacağız duvarlarımızı. Yani karşılıklı iki duvarımız beyaz olacak.
Ama ilk önce zımpara yapmam lazım mesela. Çünkü e, biraz burada çizgiler var.
Yani alçının üzerine yok edeceğiz.
O çizgileri, o çizgileri yok etmemiz gerekiyor zımparayla.
Tamam. Alçıdan sonra zımpara oluyor bildiğim kadarıyla zaten.
Yani oluyormuş da benim bildiğim ustalar şey yapıyor. E, direkt alçıyı vuruyor, dümdüz ediyor. Hiç iz bile kalmıyor. İzledim YouTube'da.
Şimdi alçı işi ilk defa yaptığımız için normaldir. Yani hafif çizikler olması.
Ben usta değilim, evet.
Evet. O yüzden zımpara geçilir, zemin düzleşir. Ondan sonra en son zaten boyayacağız.
Evet.
Bu toz toprak içerilerin sıvası vesaire bitsin. Evimizi böyle tertemiz boyayıp eşyalarımızı getireceğimiz zaman e, kurumasını bekleyip sonra taşınacağız. Şimdi içerideki duvarı da Mert'in odasının duvarını da örmüş. Buraya da bakalım. Mert'in odasının camı. Bir önceki videomuzda göstermiştik. Bunu ikinci el aldık. Çift açılır bir cam. Sinekliği de var. E, şu kulpları değişti. Şu yeni takıldı. Daha önce kullananlarım varmış. Eskiymiş, çıkarmışlar. Bu yeniden takıldı. Böyle bu emniyet arkadan kilit. Çok da güzel yani. Biz zaten boyayacağız. E, dış kapıyla aynı renk olacak camlarımız. O yüzden de ikinci el olması bizim için bir şey fark etmiyor. Tertemiz boyayacağız. Güzel bir renk düşünüyoruz boyamak için de. Evet, camımız hazır. Tarık da duvarı örmüş. Gayet de güzel olmuş.
Hasan biraz <laughs> yamuk oldu ama. Bak şurada.
Neresi yamuk? Bana yamuk gelmiyor.
Şurası. Şurada biraz bombe var.
Bir şey olmaz. Sen sıvı da düzeltiyorsun <laughs> yamuk.
Sıvada düzeltiyorum, evet.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Sıva yaptığı zaman ona göre teraziye alıp düzleştiriyor. O yüzden çok önemli değil.
O değil de cam bayağı büyük olacak Hasan.
Evet, içerisi de bak güzel aydınlık olmuş.
Baksana. Hı, şuraya bak. Bayağı büyük yani.
Evet, çok güzel.
İçerisi bayağı aydınlık, ferah olacak.
Kameraman çok önemli. Bir de videoya yorum katmak çok önemli. Yani e, tek başıma gerçekten olmuyor. Allah seni başımdan eksik etmesin.
Senin de öyle.
<laughs> Gerçekten
Tekken evet, ben de mesela tek yaptığım çekimlerde oluyor. Çok keyif almıyorum. Mesela Tarık'la olduğumuz zaman çok daha akıcı ve e, hoşuma gidiyor.
anca beraber kanca beraber.
Evet, inşallah.
Bizi bir videoda tek göremezsiniz arkadaşlar.
Evet.
İnşallah Allah bozmasın, evet.
Allah izin verdiği sürece böyle gidecek.
Çocukluktan beri, değil mi?
Hmm, pek, pek duygusal gördüm seni.
Nereden nereye sen? Evet, nereden nereye ama değil mi sen? Baksana.
Evet, arada böyle gidip gelmeler iyi oluyormuş.
<laughs>
Muğla'dayken İstanbul'a uzaktık tabii ki. Çok çok önemli bir şey olmadıkça gidip gelemiyorduk. Uzaklık sebebiyle, işlerimiz sebebiyle. Burada yakınız. Tabii de sağlık söz konusu olunca babamın sağlığı. O yüzden benim de bu şekilde gidip arada kalıp içim daha rahat oluyor. Görmek ailemi, babamı, işte bütün sevdiklerimi oradaki görmek beni mutlu ediyor. İçimde daha rahat ediyor. O yüzden de evet, arada da böyle ayrı kalmak da çiftler için iyi oluyor.
Ben de bu arada kıymetini anlıyorum mesela senin. Evet.
Tavsiye ediyorum.
<laughs> İki gün.
İki günde olsa iyi oluyor.
Evet. Biz Esen'le birlikte çocukluktan beri beraberiz arkadaşlar. Çocukluk arkadaşlığımız e, evliliğe dönüştü. E, hiç ayrılmadık bugüne kadar.
Evet.
Yani e, hiç e, en uzun ayrılığımız işte böyle iki gün, bir gün o şekilde oldu. Yani askere giderken uzun bir süre as Evet.
Evet, askerde oldu. on sekiz ay. Ama Tarık çok sık izne geliyordu. Evet.
Bir yolunu bulup geliyordum.
Evet. Evet, sık sık geliyordu.
Evet.
O yüzden de
Bölük komutanıyla aram çok iyi sağ olsun. Evet, şimdi arkadaşlar burayı
alçısı vardı.
alçı yapıyoruz.
Evet. Aslında bunun alçısı önemli. Bir de banyo duvarımız çok önemli. Çünkü kapılar gelip hızlıca takılacak. O yüzden hepsi birden olmalı. Banyo duvarını da bugün örmemiz lazım, bitirmemiz lazım. Sonra şu meşhur baca yerimizi açalım bugün.
Onu en son açacağız.
En son. <laughs>
<laughs>
Evet, evimize bir baca düşündük. Tabii ki baca yeri var belli. E, kapı üstünden açacağız baca yerimizi. Yani bir sır değil ama e, en son artık herhalde üşümediğimiz için e, her seferinde onu atlıyoruz.
Evet.
En sona bırakıyoruz. E, günün bitiminde de hala açılmamış oluyor ama basit bir işlem aslında. Yani on dakikada açabileceğim bir şey.
O, evet, beş dakika ama onun için özel bir e, açılış yapacağız. <laughs> Kutlama yapacağız.
Evet.
Doğru söylüyor Mustafa amca. Bugün mesela malzeme iki yüz ise ev yapımında üç yüz lira işçilik istiyorlar.
Önceden de öyleydi oğlum.
Evet. Çok para yani işçilik.
altmış liraya mutfağın taşlarını aldık. yüz elli liraya döşettik.
Yani yüz elli bin lira cebimizde kaldı. Değil mi Mehmet abi?
İnşallah.
Ee?
He.
Sen bu şey...
Şöyle.
Şurayı tutayım.
Arkadaşlar bu fileyi çekmediğimiz zaman ileride muhakkak çatlıyormuş. Öyle dediler. O yüzden biz de file çekiyoruz. Ustalarımızın tavsiyesi.
Evet. Boşuna üretmemişler herhalde alçı filesi diye.
Tabii. Evet. Bu da tamam.
Evet, Tarık Usta alçıyı yapmaya devam ediyor. Biz de kahve içiyoruz. Tarık da mola verecek şimdi.
Aynen, bir mola verelim ya.
Dinlenecek. Kahvemizi içeceğiz.
Bir mola verelim.
Sonra devam.
Evet.
Hadi afiyet olsun.
Yola devam.
<laughs>
Mat mı parlak mı? Parlak daha güzel durmuyor mu?
Yok. Mutfak dolapları mat olacak ya.
Ha.
Bu da mat olsun. Gerçi mutfak dolabında kararsızım. Mat mı parlak mı? Mat hoşuma gidiyor ama yakından hiç görmedim. Mat nasıl olur?
Bence parlak olsun ya.
Bakarız. Parlak olursa bunu da parlak seçeriz. Yani onunla uyumlu olur. Çünkü taş duvar görünümü yaptığımız iki karşılıklı duvara en son tekrardan taş verniği geçeceğiz.
Aa, olayı çözdüm Esra.
Ne oldu?
Yeni çözdüm. Şimdi şunu, şunu mesela şöyle yapıp ben böyle çekiyorum yani böyle yukarı doğru.
Hı.
Ee, her tarafı değiyor. Tamam mı?
Hı.
Ne oluyor? Bu taraftan iz kalıyor.
Evet.
Şimdi şey yapacağım. Mesela şuradan başlayacağım. Bak. Mesela buradan başlıyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Böyle. Gördün mü? Şimdi. Şimdi buraya çekerken burada iz kalıyor ya.
Evet.
Onu, onun kalmaması için şu tarafını havaya kaldıracağım. Bak. Evet.
Evet bak.
Bu sefer olacak. Veya yukarıdan aşağı mı? Yok. Aşağıdan yukarı. Şöyle. Sanki biraz daha iyi oldu. Yani şöyle yapınca o zaman şöyle düşün.
Evet, hafif hafif.
Evet. Keşke baştan yapsaydık onu.
Şimdi bu duvarı daha önce alçı yapmıştı Tarık. Burası daha güzel oldu. Özellikle şuranın köşe olması bence çok daha güzel, şık durdu. Değil mi? Sence de öyle mi?
Evet.
Evet.
Evet, burayı da aynı şekilde yapacağız.
Evet, burası oval olmuş. Tabii ilk kez yapıldığı için ilk acemilik olmuş. Şimdi orayı da bu köşe gibi yapacağız. Yani bu ovalliği kaldırıp şu şekilde bir açı vereceğiz. İkisi de aynı dursun diye. Çünkü bu haliyle gördüğünüz gibi bu taraf köşe, orası oval duruyor. Sonuçta alçı çözümü var. Hemen kalıpla onu köşe haline getireceğiz. Değil mi usta?
Evet. Köşe yapacağız oraya arkadaşlar.
Maraş dondurması gibi oldu.
Burası için uygun bu kıvam. Köşe yapıyoruz ya. Yetti.
Yetti mi?
Hı hı. Ver bana istersen.
Çimento tozu.
Ha, ver.
Şuna toplayabiliriz.
Evet, duvarlarımız tamam. Salonun duvar işi bitti. Diğer duvarımız zaten mutfak olacak. O duvarda yapacağımız bir işlem yok fayansın dışında. Fayans kaplama olacak. Kalan yerlerde de dolapların durumuna göre artık kalan yer olursa oraya da yine boyarız. Mutfak için böyle dekoratif raflar var. İnternette gördüm. Çok hoşuma gitti. Onlardan aldım.
Evet, çok güzel onlar.
Evet, dolabın dışında onlardan da monte edeceğiz. Gösterelim mi?
Evet, gösterelim.
Şu şekilde.
Ben çok beğendim.
Evet. Şöyle bu üstte sabitlenecek. Şu şekilde. Yani şöyle oraya koyduğunuz herhangi bir şeyin düşmesini engelliyor.
Hı hı.
Bu şekilde sabitleniyor. Altta da böyle şöyle bardakları falan.
Fincan.
Evet, kupaları falan asmak için. Şöyle. Bundan iki tane aldım.
Evet, çok güzel. Bunu nereye asacağız desem bir tanesini şuraya, bir tanesini de buraya.
Mutfağın, evet, birini sağ tarafa, birini sol tarafa düşünüyoruz.
Sağlı sollu, evet. Çok güzel olur.
Ya da bir tarafa dolap. Daha dolapta tam karar veremedik. Bir tarafına belki bir bardak dolabı gibi, diğer tarafa belki raflar olur. Daha onu kafamızda şekillenecek. Tam karar veremedik.
Evet.
Ama bunlar çok hoşuma gitti.
Evet, çok güzel.
Bir sonraki yapacağımız, yani arsamızda asıl yapacağımız evimizin projesini çizdirdik biliyorsunuz. E, bu projenin de tamamı, yani dış görüntüsü, yani normal iç projesi hazır, dış projesi de hazır. Mimarımız dış projesini de tamamladı. Onun görüntüsünü şimdi e, onu sizlerle paylaşacağız. Bu da sürprizimiz olsun. Evimizi komple taş ev yapmaktan vazgeçtik. İki yan cephesi taş duvar, ön ve arka cephesi de gaz beton olacak. Yutongla öreceğiz. Daha sonra ön ve arka cepheyi de ahşap kaplayacağız. Evimizin önünde böyle geniş bir verandası olacak. Verandaya açılan geniş bir balkon kapısı olacak. Ve yine mutfağı ön tarafta geniş camlı bir mutfak olarak düşündük. Evimizin girişi sol yan taraftan olacak. Ve önünde de çok güzel geniş bir bahçesi olacak. Evet, Allah kısmet ederse evimizi bu şekilde düşündük. Kafamızda planladık. Örnek çok fazla model baktık ve sonunda buna karar verdik. Mimarımız da bizim için bu şekilde çizdi ve sonuçlandırdı. Kısmet olursa bu evimize taşındıktan sonra asıl evimizi yapmaya başlayacağız.
Hep birlikte artık tüm aşamalarda sizlerle birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Evet, videomuzu burada sonuna geldik. Siz videoyu izlerken biz burada yine çalışıyor olacağız. Yarın e, banyo duvarımızı bugün yetiştiremedik. Yarın banyo duvarımızı öreceğiz. Ve burada kalan geri kalan işlerden yapmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda da sizlerle paylaşmış olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Seviyoruz size. Like that.